Vinçin düşmemesi, devrilmemesi için değil mi?
Terazi al, tabii denge.
Aynen.
Denge.
Yani şu ayakları açmadan biz bunu kaldırmaya çalışırsak ben havadayken vinç düşer.
Anneme söyle.
Ben de yok olurum. Hayatım biter. Çok güzel olmaz. Bayağı rüzgar var burada bu arada.
Söylesin tabii.
Rüzgar da artıyor. Hadi bakalım gece ne olacak. Açalım abi. Başka ne yapıyoruz peki bunu sabitlemek maksadıyla?
Ayaklarla sabitledikten sonra tekrar buradan kontrol panelinden üst tarafa geçeceğiz. Üst taraftan sizi askıya alacağız.
Tamam. Ha peki. Bu alet kaç metre yükseğe kadar çıkabiliyor?
altmış metreye çıkıyor.
altmışa çıkıyor. Biz bugün kırktayız. İşte güvenlik önlemleri sebebiyle ve rüzgar sebebiyle belli bir yüksekliğin üstüne çıkmıyoruz. Sağlam bir alet değil mi?
Sağ.
Kaza olasılığı şu an sıfır.
Hadi inşallah.
altı tane denge ayak üzerine koyacağız.
Abi benim şansıma bak, dengem kaybolur, ben cama çarparım, cam patlar, aşağı inerim. Olur mu? Olur yani, benim şansıma olmasın. Ver ben de bir şeyler oynatayım ya.
Tabii.
Ha biz bu ayakları mı açtık sadece?
Tabii.
Bu ayaklar açtı.
Ver abi. Uy.
Al bunu.
Ön ayağı açabiliyoruz.
Al bunu.
İleri doğru gittiğimiz zaman.
Açalım. Açayım mı?
Al ben de içmiyorum.
Açıyorum, açtım. <laughs> Bunu açıyoruz. Tamam.
Kalsın.
Bu ayakların direkt yerle temas ettirmiyoruz. Bunların altını takozla destekliyoruz. Daha sonra ayakları takoza sabitleyeceğiz ve vinçimizi kaldıracağız. Ben de bunun üstünde yukarı çıkacağım.
Ben alamıyorum.
Şunun üst kısmına oturacağım.
Anne ben de.
Ayaklarımı sallandıra sallandıra yukarıya kadar kırk metreye çıkacağım. Sonrasında içine ineceğim. Abilerimiz burayı hazırlarken gelin biz de eşyalarımızı yerleştirelim. Haydi. Böyle.
Annem müsait beni yemiyor.
Burada hemen mandala var. Açıyorum buradan. Ben yanlışlıkla içeriden bir şekilde bu kapıyı açarsam ölmeyeyim diye buraya da iki tane kilit sistemi yaptık.
Yiyor.
Aş, altlı üstlü. Buradan böyle ben içeri girdikten sonra bunları sabitleyeceğiz. Eşyalarımızı yerleştirdim. Bakın zincir de burada zaten. Buradan bu makaranın tam şuradan vinç bunu kaldırıp çekecek. Ben de yine de ekstra güvenlik olması amacıyla ben de bir yere bağlı olacağım. Ben buradan arada yukarıya çıkıp aşağı inebileceğim. Yukarı çıkarken de burada oturarak çıkacağım. Hadi eşyalar. Uyku tulumumuz var, masamız var, açılabilir. Sandalyemiz var. Burada eşyalarımız var. Bunlar da bizim ışıklarımız. Hadi bakalım. Ne? Klip mi? Düşük bütçeli. Aramadığım yer kalmıyor seni sabahtan yatana kadar. Ya Hadise ya Soner Sarıkabadayı şeyi klibi değil mi tam? Bu ne? Sandalyemiz var. Ulan evime basmış herkes ya. Ben buraya yatacağım. Dur şunu şöyle atalım. Ay. Şimdi hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Hava kararmadan yukarı çıkmamız lazım. Emniyet kemerimizi takacağız. Ben çünkü yukarıya da bağlı olacağım. Sonra vinci kaldırmaya başlayacağız. Gel abi takalım onu. Evet. Ha dur, şey yapabiliyor muyuz? Burada beni ona bağlayabileceğim bir şey var mı? Kaldırsana beni. Kendimi kaldırayım, tartıyor mu ya alet? Abi bu alet kaç ton taşıyor?
seksen ton kaldırma kapasitesi.
seksen ton kaldırıyor. Ben de işte balayında biraz fazla yemişim. altmış ton falanımdır değil mi? Baba kim var mıyım altmış ton? Kalkıyorum. Det det dere dere det det dere dere. Arka sokaklar olacak çok. Görevimiz tehlike olmayacak ama aa gidiyorum. <laughs> Bir şey diyeceğim, bu çok komik. İnsanın kendi kendini kaldırması kadar saçma bir şey yok herhalde. Gidiyorum ben. İstediğim kadar gidebiliyorum herhalde öyle. <laughs> <laughs> Ben böyle dururum oğlum yirmi dört saat. Geri geliyorum. Oğlum bu çok iyi. Ben bir tane vinç istiyorum. Bana bir tane vinç alın. Vinç sponsoru yok mu? Ne bu vinçlerin markası? <laughs> Cat mi yapıyor bunları? Kim yapıyor? Aa. <laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. Hayatımda daha keyifli bir şey görmedim. <laughs> Adam asmaca. Real time. Tamam abi. Hadi aletle gidelim. Bunu ulaşım aracı bile olarak kullanırsın bak. Evin üstüne bir tane böyle bir şey koysan ofise kendimi böyle kumandayla bırakırım. Yeni fav aracım ya. Ve bunun adı vinç. Bunun özel bir ismi vardı. Vinç değildir bu. Her şey vinç çünkü.
Yayınım bu kadardı. Bay bay.